İyi akşamlar.
Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Uluslararası Menteşe Beyliği Sempopzyumu kapsamında Bodrum'a gelen öğretim görevlileriyle yemekte bir araya geldi. Kırçiçeği Restorant'ta düzenlenen yemeğe Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran ve çok sayıda öğretim görevlisi katıldı. Düzenlenen yemek için Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'a teşekkür eden Muğla Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Adnan Çevik şunları söyledi.
Biz Batı Anadolu Beylikleri Tarihi, Kültürü ve Medeniyeti Sempozyumu'nun ikincisi olan Menteşe Beyliği Sempopzyumu için burada bulunuyoruz, misafir bulunuyoruz. Bodrum Kalesi'nden buraya geldik. İki buçuk gündür on iki oturumla e, Menteşe Beyliği'ni konuşuyoruz Muğla Üniversitesi'nde. dokuz Eylül ve Ege Üniversitelerinin birlikte e, bir projesi, bu Türk Tarih Kurumu'nun teşvikiyle başlatılmış bir proje. Batı Anadolu beyliklerinin, Türk beyliklerinin yeterince iyi bilinmediğini düşünüyoruz. Yani Osmanlı ve Selçuklu'yu konuşuyoruz ama bu bölgenin Türk varlığını hem sanatsal açıdan hem dil açısından hem de kültür tarih açısından önemli bir köprüsünü teşkil eden Batı Anadolu beyliklerinin yeterince bilinmediğinden hareketle Ege Üniversitesi, dokuz Eylül Üniversitesi ve Muğla Üniversitesi böyle bir proje geliştirdiler Tarih Kurumu'nun e, teşvikiyle. İlkini iki, on yıl, e, iki yıl önce iki bin onda Aydınoğulları'nda, Aydın'da yaptık. Şimdi ikincisini Menteşe Diyarı'nın başkenti Milas, Muğla, Konacık, Bodrum, Ayaslu bu yörede e, yapıyoruz. kırk sekiz bildiriyle e, yirmi üniversiteden, Türkiye Üniversitesi, e, yedi, altı yedi tane de Batı üniversiteleri. Bunun içerisinde İtalya var, Malta var, İngiltere var, Rusya var, Azerbaycan var. E, buradan gelen e, araştırmacılar iki buçuk gündür Menteşe Beyliği'ni konuştular. Menteşe Beyliği'nin kültürünü, sanatını, edebiyatını ve bu topraklara kattığı değerleri konuştu, konuştular. Bu kapanış oturumumuzda bugün bitirdik. Son bölgeyi gezdiriyoruz misafirlerimize. Buradan da yarın sabahtan itibaren yolcularımızı, misafirlerimizi yolcu edeceğiz geldikleri yerlere. Dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz Menteşe Diyarı'na bilimsel anlamda bu bölgedeki varlığımızın tescili bilimsel anlamda ortaya koymak için buradaydık. Ege Üniversitesi'nden, dokuz Eylül Üniversitesi'nden, Konya'dan, Kayseri'den, Kastamonu'dan, Karabük'ten, Zonguldak'tan, Marmara'dan, İstanbul Üniversitesi'nden, Medeniyet Üniversitesi'nden, Türkiye'nin pek çok üniversitesinden akademisyenler burada yıllara e, matuf birikimlerini e, paylaştılar. Bu bir kitap haline sempozyuma bildirimleri basıldığında da kamuoyuyla paylaşılmış olacak. Şunu vurgulamak istiyorum.
E, Muğla Üniversitesi bu yıl yirminci yılını kutluyor. İlk kez Menteşe Beyliği, uluslararası bir Menteşe Beyliği sempopzyumu yapıyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bildiriyle, bildiri kitabıyla birlikte de kamuoyuna, Muğla kamuoyu üzerinden bütün Türkiye kamuoyuna, oradan da evrensel bir bilgi olarak bütün dünyaya Menteşe'nin, Menteşe Beyliği'nin kültürünü, dediğim gibi sanatını, edebiyatını bilimsel bir şekilde ortaya koymuş olacağız.
Öncelikle Konacık'a ve Bodrum Yarımadası'na gelen akademisyenlere hoş geldiniz diyen Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun şunları söyledi.
Önemli bir çalışma yürütüyorlar. Çünkü biz Konacıklar olarak, Bodrum Yarımadası'nda yaşayanlar olarak üç bin beş yüz yıllık Belek kentinin bugünkü mirasçılarıyız. Ki hocam biraz önceki aramızdaki sohbette de ifade etti. Karyalılarla Menteşe Beyliği, yani Türk varlığıyla aradaki ilişkiyi de bence araştırmaya çalışıyor. Bence çok önemli bilgilere ulaşacağımızı düşünüyorum. Önemli bir çalışma yürütüyorlar. Ben başta Muğla Üniversitesi rektörümüze, saygıdeğer hocamıza, diğer çalışma ekibine, arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Bu sempozyumun bildirisini de merakla, heyecanla bekliyorum. İlk fırsatta da okumayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz tarihi bilmeyenler, tarihini bilmeyenler geleceği yönetemezler, yönlendiremezler.